Merhabalar sevgili terazi burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım. Mart ayının niyeti aldım arkadaşlar bu açılımı. Terazi burcu dostlarım, şu anda beni ilk defa da izliyor olabilirsiniz. Hoş geldiniz kanalıma. Beğenirseniz eğer videomu beğenerek beni destekleyebilirsiniz ve hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Güneş burcunuz, ay burcunuz terazi ise, aynı zamanda yükseleniniz de terazi ise bu falla uyumlanacaksınız arkadaşlar. Hemen başlamak istiyorum. Dilekler tutulsun sevgili terazi burcu dostlarım. Şöyle fincanımı açıyorum. Evet, şöyle bir bakalım sevgili dostlar. Fincanınızın içi arkadaşlar. Sizlere göstermek istiyorum. Şöyle dışında da bir şeyler var. Bir kere şöyle söyleyeceğim. Çok merakla bekleyen birisi var. Üzgün sanki, ya da e, şöyle söyleyeyim, ya da siz üzgünsünüz, kırgınsınız bir kişiye karşı ama o da sizden haber bekliyor, siz de ondan haber bekliyorsunuz. Şimdi ikiniz de beklemedesiniz şu anda. Bir zaman geçmesi lazım. Şöyle söyleyeyim, en az böyle bir üç haftalık süreci bekleyin. Bu üç haftalık süreçten sonra zaten bir iletişim görünüyor aranızda. Bir şekilde bir iletişim olacak. Ondan size gelecek adımlar var. Siz de atabilirsiniz adım. Belli olmaz. Yani burada bir şekilde bir iletişimin başlayacağını gösteriyor. Daha çok ayrılıklarla ilgili sınandığınızı görüyorum teraziler olarak. Yani sevdiğiniz birinden ayrılmak ya da sevdiğiniz bir işten ayrılmak. Böyle şeyler yaşamış olabilirsiniz geçmişte. Ee, böyle bir acı hissettim içinizde. Ve e, bunun için artık toparlanmak da istiyorsunuz. Geride bırakmak istiyorsunuz bazı şeyleri sevgili teraziler. Hep yeni bir sayfa açmak niyetindesiniz. Ki bununla ilgili Mart dönemi çok güzel, çok avantajlı. Yanınızda birileri var. Bir bayanla bir erkek gördüm özellikle. Kan bağınız olan kişiler olabilir, dostluk bağınız olan kişiler olabilir. Kendinizi en yalnız hissettiğiniz anda ben buradayım, yanındayım diyen kişiler olabilir. Bu arada bazılarınız için yer değişimi, şehir değişimi, ev değişiklikleri, taşınma durumları olabilir. Çok zor olacağını düşündüğünüz şeyler çok kolay gerçekleşebilir arkadaşlar. Zorlukları atlatıyorsunuz, sıkıntıları atlatıyorsunuz. Çok net net konuşmalar yapmış birisi var karşınızda. Söylediği her sözden vazgeçip gelecek size.
Bakın bu size yakın dönemde e, çok net konuşmalar, belki kırıcı, belki keskin konuşmalar yapan birisi. Ama her söylediğinden pişman olacak bir vakti var. Bir hafta sonra olabilir, bir ay sonra olabilir. Gelecek ve sizden özür dileyecek. Ben bu böyle söylemek istememiştim ya da kızgındım. O yüzden söyledim, özür dilerim, affet, bana bir şans ver diyen birisi var karşınızda. O kadar manevi olarak huzura ihtiyacınız var ki, maddi olarak bazı şeylerin toparlanması için bir çaba harcayacaksınız ama manevi olarak kendinizi çok sıkışmış hissediyorsunuz arkadaşlar. Çok yorgun hissediyorsunuz. E, fakat toparlandığınız noktada da her şeyi değiştirmeye başlayacaksınız. Şimdi e, bir nankörlük görmüş olabilirsiniz. Bir nankörlükten dolayı düşünüyorsunuz. Ben nerede hata yaptım da bana bu nankörlüğü yaptı. Gerçekten güvendiğiniz, inandığınız bir insan bakın sizi yarı yolda bırakmış. Ve bir anda sanki böyle ayağınızın altında bir şey kaymış gitmiş. Yani oradan gördüğünüz nankörlüğü unutamıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim sevgili terazi burcu dostlarım. Nankörlüğü yapan kişi aynı nankörlüğü görebilir. Siz bunu duyabilirsiniz. Bu kişiyle ortak tanıdıklarınız, ortak bağlantılarınız bir şekilde birbirinizden haber alma durumunuz devam edecek çünkü. Duyacaksınız yaşadığı sıkıntıları, sorunları, haber alacaksınız bunlardan. Bu arada on ikisi ile yirmi ikisi arasında Mart'ın özellikle telefon iletişimlerine dikkat diyor. Burada önemli olan şu, çok sık görüşmeler yapılacak demektir. Telefonda önemli konuşmalar olacak demektir. Aslında burada dikkat çekilen durum, ne konuşmak istiyorsanız, ne söylemek istiyorsanız arada çok güzel bir frekans olacak. Karşınızdaki kişi sizi duyuyor diyor ve söylediklerinizi ona göre belirleyin diyor. Yani on ikisi ile yirmi ikisi arası telefon konuşmalarınız önemli. Ve karşınızdaki kişiyi yani herhangi bir konuda belki ikna edebilirsiniz. Ya da e, herhangi bir konuyla ilgili haklılığınızı ispat edebilirsiniz. Yani buradaki konuşmalarda frekanslar çok olumlu yönde açık görünüyor. Şimdi e, biraz böyle kaygılandığınız bir konuyla ilgili aslında e, burada hani bir kayıp yaşamakla ilgili bir şey gördüm. İşte daha önceden yaşanan bir şey, işte tekrar kaybeder miyim? İşte bir işle ilgili işte bir sıkıntı yaşar mıyım? İşimi kaybeder miyim? E, ya da maddi konularla ilgili bir e, bir şey olur mu? Biraz kaygınızı yüksek gördüm. Bakın hemen ön tarafta şöyle bu kaygının yanında daha doğrusu bir çiçek açmış, bir çiçek belirmiş.
Ferah bir çiçek belirmiş. Burada e, der ki aslında korkunuz, kaygınızdan ziyade sevinçleriniz olacak. Yani kaygılandığınız konularla ilgili tam aksine sevineceksiniz. Hayırlısıyla inşallah sevgili terazi burcu dostlarım. Evet, şöyle dilekler tutulsun güzelce, tabağımıza da bakalım mı? Sizler dileklerinizi tutun sevgili teraziler. Evet, şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Dilekler, niyetler gayet güzel, gayet olumlu, gayet pozitif ilerleyecek. Bir kere öncelikle bunu bilmenizi istiyorum. Ee, düşünceleriniz de olumlu yönde. Dileğinizle ilgili bir şeyleri korumaya çalışıyorsunuz. Aman ona zarar gelmesin ya da aman bu konuda bir sıkıntı çıkmasın dediğiniz bir telaşeniz var sanki. Merak etmeyin, herhangi bir zarar olmuyor. Ve dileğiniz oluyor arkadaşlar. Dileğinizin olmasıyla birlikte büyük sürprizler de başlıyor. Aslında çok yeni avantajlı zamanlarınız gelmeye başlıyor. Ee, burada özellikle iş değişimleri, evet, maddi yönden değişimler, bir şeylerin iyiye gitmesi, olumlu yönde değişmesi, bolluklar, bereketler gayet güzel yansımış. Büyükçe bir sıkıntı bir haneden gidiyor diyor. Burada hani büyükçe bir sıkıntının haneden gitmesi aslında aile içerisinde yaşanan bir sıkıntı veya ev içerisinde herkesi etkileyen bir olumsuzluğu işaret ediyor. Ama bu geride kalıyor. Mart ayı içerisinde artık bu sıkıntı evden, haneden çıkıyor. Şimdi biraz oturup düşünmeye ihtiyacım var dediğiniz bir konu var. Oturup düşüneceksiniz bu konuda. Bir kişiden destek, yardım alabilirsiniz. Çok önemli vereceğiniz kararlarla ilgili özellikle bu hafta ve önümüzdeki hafta içinizden geçebilir. Şuna danışsam mı acaba? Hani olur ya, yani güvendiğiniz birisi olabilir. Bir şekilde fikrine güveniyorsunuzdur. Danışın arkadaşlar. İçinizden geldiği gibi bunu yapın. Bu bir iki hafta içerisinde birazcık daha böyle e, danışarak, konuşarak ilerlemek isteyebilirsiniz. Dua eden birisi var. Bu sizsiniz veya size dua eden birisine de işaret ediyor aynı zamanda. Ee, şöyle söyleyeyim sevgili dostlarım. Bazı şeyleri çok değiştireceksiniz hayatınızda. Burada gülen yüzünüzün ifadesi çıkmış. Gülümsüyorsunuz ve bir hediye. Bakın burada bir hediye görünüyor arkadaşlar. Size gelecek sürpriz bir hediye var. Sevdiğiniz bir insandan mutlu bir haber de olabilir, bir jest olabilir, bir hediye olabilir. Gayet sevinçli olacaksınız. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Abone olabilirsiniz dostlarım, abone değilseniz. Aynı zamanda Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.